Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi şöyle mesela A ile B'yi kıyaslayalım. Nasıl kıyaslayalım? Mesela A'yı 5 faktöriyel çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel diyelim. B zaten 6 faktöriyel çarpı 9 faktöriyel. Şimdi 6 faktöriyel de aslında şöyle yazabilirim. 6 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel diye yazabilirim. Şimdi A'da 5 faktöriyel var, 9 faktöriyel var. B'de 5 faktöriyel var, 9 faktöriyel var. Ayrıca A'da 10 çarpanı var, B'de 6 çarpanı var. O zaman A B'den büyük diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Sonrasında B ile C'yi kıyaslayalım. Hemen. Mesela 7 faktöriyeli şöyle yazabilirim. 7 çarpı 6 faktöriyel. Şunu siliyorum. B'yi de şöyle yazabilirim. 6 faktöriyel çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel. Bunun da 8 faktöriyeli var. Şimdi B'de 6 faktöriyel çarpı 8 faktöriyel var. C'de de 6 faktöriyel çarpı 8 faktöriyel var. Ama C'de ayrıyetten 7 çarpanı var. B'de ayrıyetten 9 çarpanı var. O zaman B de C'den büyüktür. A ile C'yi kıyaslamaya gerek yoktur. Çünkü A B'den büyükse otomatikman C'den de büyüktür. Bu durumda A büyük, B büyük, C. Yani cevabımız burada E seçeneği.